Devlet değil hakikaten. Sistem artık her şeyi meta gözüyle bakıyor.
Para endekslenmiş.
Para gözüyle bakıyor. Tabii her şeye. Yani düşün, başında söyledik ya, doğal akan derelerimizi, sularımızı şimdi şeylere, borular hapsetmiş. Ya bizim köyün içinde geçen suyu bize satıyor adam. Ya kardeşim bu nasıl bizim suyumuzu sen alıp bize satıyorsun? İnsanlar da bu kadar duyarsızlaştırılmış sistem tarafından.
Alanlarımız kalmadı Aysel Hanım.
Tabii.
Toplanma alanları, merkez alanı, yani bir şurası bir meydanlarımız kalmadı. Mesela meydanlar yok edildi. Şimdi o meydanlar olmayınca hani mesela ülkelerin meydanlarla bazı şey isimleriyle anılır, meydan isimleri anılırlar. Yani bu falan tabii
Sosyalleşme alanlarıdır
Tabii.
mesela bir deprem bile olsa ya da benzer bir toplantı, miting alanıdır.
meydanlar, toplanma.
Ona çok somut bir örnek vereyim başkan.
Yani onlar da kalmadı.
İstanbul'da 400 tane afet toplama merkezi vardı. Bunların yarısından fazlası imara açılmış. Mesela Kartal'da bu yeni yapılan sanat okulu var.
Çok önemli bir şey o.
Evet.
Aysel Hanım, o sanat okulu arkası aslında dere ağzı da orası ama orasını afet merkezi olarak ilan ettiler.
Önemli.
Bu Kartallı Kazım'ın yeri önceden zaten afet merkeziydi.
Evet, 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 evet.
Oraya taşıdılar 2008 yılında plan tadilatıyla.
Onun sol tarafı, evet.
Orasını da şimdi imara açtılar. Efendim neymiş orada okul yapacak. Yok kardeşim, zaten orada okul var da üst tarafta da daha yukarıda bir okul alanı var. Oraya da imara açıp konut yaptılar. Şimdi bir yine orada bir okulda alanı daha var. Orayı da yarısını 10 dönümün üzerine bir arazi yarısını imara açtılar. Okul alanından çıkarttılar. Diğer tarafta da afet merkezini de imara açıyorsun. Okul alanı yapacağım diyorsun. Ya bu sen kimi kandırsın?
Şimdi yer kalmadı, alan kalmadı.
Bu çok önemli.
Bir,
Evet.
Onun birkaç alanda var onunla ilgili.
tabii.
Şimdi işin kötü tarafı işte dolgu alanına çok rahatlıkla gelebiliriz orada.
Ya
Ha şimdi oradan diyecektim.
Şimdi diğer taraftan
Hani alanlar kalmadı değil mi? Oraya gelecektim.
tabii.
Şimdi alan kalmadı.
Buna ilave bir şey daha söyleyeyim.
Kartal'da yine İş Bankası'nın bir arazisi vardı mesela. Çok büyük bir arazi, otopazarının yeri.
Tabii. Onu zaten sadece orası değil.
Orasında mesela.
Aslan Bey bir şey daha var. Aysel Başkanım biliyor. Bu palmiye binaları yapıldıktan sonra orada 5,5 dönüm bir arazi vardı. Orayı düzenleme ortaklık payı olarak belediye terk ettiler. Yani o palmiyenin malikleri. Ve orası da planda çocuk parkı falan vesaire geçiyordu. Biliyorsun önceden orası bir Luna Park falan gibi şeyler çocukların oyun alanıydı.
Evet. Evet.
evet, evet.
Şimdi oraya bakın, Hilli'ye bakın. 2007 yılında, 2008 yılında sürekli plan tadilatları yapıldı. O alana bırakın o yani oranın donatı alanından çıkarılmasını bir de özel imar verdiler. Aşağı yukarı 5,5 emsale gelecek bir emsal verdiler. Yani orası 5500 metrekare, 27.000 metrekare inşaat alanı çıkıyor. Bu 27.000 metrekare inşaat alanı.
Bu Koçtaş'ın yanı mı oluyor hocam?
Tabii Koçtaş'ın orası. Kaldı ki yani burada çok vahim de bir rant dönüyor. Bak Yani yasal olarak o planları yapmaman gerekiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Planlama Müdürü diyor ki burası DOP alanı olması nedeniyle biz diyor 4-7-2007 planları seven burayı diyor imara açmışız.
Yanlışlıkla. Evet.
Tabii yanlışlıkla açmışız.
Evet.
Bu da bu beyan da var. Ona rağmen meclisten geçiyor o dönemde. Ondan sonra şimdi bakın 2727 bin metrekareden 270 daire çıkar 100 metrekareden. Bir dairesi 100 metrekareden 270 daire çıkar. 270 dairenin Bayındırlık Bakanlığı birim fiyatlarına göre maliyeti aşağı yukarı 20 milyar lira. Yani 20 eski parayla 20 trilyon diyoruz.
Hı.
Yeni 20 milyon mu oluyor?
Evet.
Evet, 20 milyon oluyor.
Bizim çok paralarla işimiz olmuyor. Telaffuz edemiyoruz.
Olmadığı için şimdi telaffuz edemiyorum.
<laughs>
<laughs> O arsanın maliyeti de Aysel Hanım 35 milyon yapar.
Milyar.
60 milyon yapının maliyetinden beraber 270 trilyon dediğimiz şey şimdi 270 milyon oluyor.
200 trilyonu kâr.
270 milyon şimdiki paranın 270 milyondan 60 milyonu çık 210 milyon. Yani eski paranın 210 trilyon kar.
Trilyon.
Ya Kartal bütçesi geçen sene 142 idi. 142
Trilyon.
trilyondu eski paranın. Şimdi yani düşün Kartal'ın bir yıllık bütçesi arkadaş. Bu para nereye gitti?
Niye verdiniz? Vermeseydiniz niye verdiniz?
Ya işte yani düşün böyle
<laughs>
Bir önceki yönetim verdi.
onun için tabii bir önceki yönetim doğru söylüyor.
He, yok. He?
Bir önceki yönetim
Hayır, biz onu
Bir önceki yönetim verdi de burada da son
Büyükşehir Belediyesi'nde
yok.
gider ayak bir problem.
Evet.
ruhsat verilmemesi lazım.
Onu başka bir noktada
Tabii.
Onu başka bir şeyde konuşuruz artık
ruhsatı iptal edilebilirdi rahatlıkla.
Kartal'da 75 dönüm arazi, donatı alanı, park alanı ve spor alanı ve okul alanı İş Bankası'nın arazisi diye geçiyor ama orası yıllardır donatı alanı diye geçiyor.
tabii o
Plan yapıldığı zaman Aysel Başkan bilir. Ona göre donatı alanı ayrılır.
donatı da belki izleyiciler bilir, yeşil alan anlamda söylüyorsunuz değil mi?
Tabii tabii donatı alanı, yeşil
Okul,
Okul,
alan, okul alanı,
park, onların
çocuk parkı vesaire falan filan yani.
tabii spor
Evet.
tümü
alanı,
Spor alanı
kullanım alanı.
tabii
öyle geçiyor yani.
Ortak kamusal alan.
İnsanlar anlaşılsın diye söylüyor
tabii
Herkesin ortak alanı.
yani.
ve Büyükşehir Belediyesi burada bu işi al gülüm ver gülüm yaptı. Diyor ki 20 dönümde ben kendime alacağım kentsel dönüşüm olarak. Ondan sonra bu araziyi plan tadilatından geçirdi. Ya ki ben orayla ilgili dava açtım. Yani şimdi bunlar önemli.
Evet, evet.
Şehir parkı dediğimiz yer var. 55 dönüm arazi. Şeyde Hürriyet Mahallesi'nde o yamaçlarda çok da güzel bir yer.
Orası da açıldı imara.
Orası da imara açıldı. Ya bu böyle korkunç bir şey.
İşte bunlar asıl en
Şimdi
Evet.
önemli sıkıntılar.
Tabii şimdi
Yani şimdi
tabii
alan kalmadı. Ne yapacağız?
düşündüm.
Mesela bir meydan kalmadı. Depremde yani toplanacak alanlar kalmadı.
Şimdi İbrahim Bey'in söylediği o anlamda çok önemli şey.
kalmadı.
O 400 küsür tane, 420-427 tane olan yerin 99 depreminden sonra o korkularla ayrılmış olan alanların büyük bir kısmı yapılaşmaya açıldı.
Ya. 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 Ya.
Bunun da çok önemli, çok ciddi bir rant elde edilen özel araziler de var bunun içerisinde, kamusal araziler de var.
Ya.
Şimdi Bu şimdi sahil dolgu özellikle gündeme geldiği zaman
Ya kalmadığı için onu gidecektim. Yani yalan kalmadığı için bu sefer sahilleri doldurup alan yapmaya
Tabii.
şimdi bu hikaye, bu işin hikayesi
başladılar yani. <clears throat> Yani öyle diyorlar.
Hikayesi.
değil. Bu dolgu alanı lazımdı. Dolgu alanı. Alenen hafriyat döküm alanı lazımdı.
Aynen öyle.
Onun için yapılmış bir alan bu ve anroşman diye başlayan bir şey biliyorsunuz. Yeni kıyı kanun anroşman
Nedir o?
O büyük.
aslında zorunlu yapılaşmaları ama özel bir şekilde çok büyük ebatlardaki kayalarla denizi doldurabilirsiniz. Çünkü onu çok büyük ebatlarla doldurursanız onun arasında, kayalar arasında kalan boşluklarda canlıların yaşama şansı olabilir.
Hava almaz. Şimdi diyorsunuz ki bu dolgu alanlarını, yani bu harfiyatları yapmak için böyle bir alan.
Orada anroşmandan döndü
Aynen öyle.
He, dolgu.
dolguya zaten. Ondan sonra da zaten o ikinci etap.
He. Yani o androşma dediğiniz o büyük taşların yerine onları yapmaları gerekirken harfiyatları da getirip ya.
Onu yaptılar, şöyle bir dolandılar etrafına anroşmanla ki o da birebir olması gerektiği gibi değil çünkü inanılmaz maliyetlerdir onlar. Onu da olması gerektiği gibi yapmadılar. Arkasından onu dış konturunu, onu arkadaşlarımız gösterebilirlerse Maltepe'dekini, aynısı Yenikapı'da da var benzeri.
Şey mi bu Maltepe'deki şey mi? Yapıldı. Tamam. Bu arkadaşlar bu Maltepe sahil dolgu alanı VTR'sine bir girebilirsek, sahil dolgu VTR'sine bir girebilirsek.
Şimdi biz dolgu alanı, evet sahil dolguyla, evet. Şimdi bu alenen döndü dolgu hafriyat döküm alanına şey olarak, yapı olarak.
Evet.
Dönüşte evet.
Evet. Şimdi ondan sonra da dediler ki size rekreasyon alanı olarak yapıyoruz bunu. Şimdi yeşil alan, yani dolgu dediğin alan nasıl yeşil alan olabilirse, yani üzerine maki anlamında şey yapacağın yerleri yeşil alan diye nasıl yutturabilirsen bilmiyorum nasıl yutturulacak.
Günübirlik. Evet. Olur. Olmaması lazım tabii. Evet. Maalesef.
Şimdi o zaman ben de soracağım insanlara, Başıbüyük'teki özel
40 dönüm hektar.
kent parkı, yani mera olarak kullanılan alan yapılaşmaya açılıyor.
44 hektar evet. 44 hektar orası Aysel Hanım o zaman. Evet. Evet, evet.
Tekel arazisi sahilde burnumuzun dibinde olan alan.
Arkadaşlar o dolgu VTR'sine giriyor muyuz? Evet.
Yapılaşma tekel önemlidir bence. Çünkü o da yapılaşmaya açıldı.
Evet.
Orada tekelin toplam alanı 450 bin metrekarelik bir alan.
Kazı alanı falan var.
Bunun yolun altında kalan 350 bin metrekaresinin 229 bin metrekaresi Özel Şehir Üniversitesi'ne
Devrediliyor. Evet.
devredildi. Ve 0.70 yanılmıyorsam emsalle de yapılaşmaya açıldı.
Evet. 0.80.
0.80'den sonra döndüler.
0.80.
Ama Bodrumlar emsale dahil değil.
Döndüler mi?
Evet.
İnanılmaz bir metrekarede bir yapılaşma söz konusu orada. Arkadaşlarımız herhalde VTR'ye giremediler.
Vetereye giremedik mi? Şeyin veteresi vardı arkadaşlar. Dolgu veteresi vardı.
Biz bir şey hesap etmiştik orada.
Maltepe dolgu.
5000 metrekare taban oturumuyla 150 metre yüksekliğinde bir şey oluyor. Yükseklik oluyor deniz seviyesinden beraber.
Evet.
Yani öyle büyük bir şey.
Ve orası gerçekten bir hava koridoru. Biliyorsunuz tütün
Evet.
işleme alanıydı orası. Fabrika.